Kaynamakta olan suyun içerisine atalım. Ama çok fazla pişirmeyeceğiz. Sadece sıcak suya batırıp çıkartacağız. Çünkü pazı çok hassas bir sebze. Çok çabuk pişiyor. Biraz ıspanağın bir başka versiyonu gibi düşünün. Hemen soğuk suya tutalım ve çok erimemesini sağlayın. Daha sonra iç hazırlayalım. Kavurmuş olduğunuz kıymanın içine küp küp doğramış olduğunuz soğanları, biberleri ekleyin. Daha sonra salçasını, baharatlarını, pirincini, dilerseniz bulguru da koyabilirsiniz. Son olarak da maydanozunu koyup güzel bir iç hazırlayalım. Altını kapatıp kenara alalım. Daha önce haşlamış olduğumuz kökleri tencerenin alt kısmına şu şekilde dizelim. Pazı çok çabuk piştiği için, çok hassas bir sebze olduğu için tencerenin dibi tutabilir. Bu şekilde hem dibinin tutmamasını sağlayabilirsiniz. Yani tutsa bile sarmanız en azından yanmamış olacak. Hem de köklerinde kendine has özel bir lezzeti var. Daha sonra şu şekilde yaprakları ikiye ya da üçe bölebilirsiniz. İçindeki damarların kalın olduğunu düşünüyorsanız bıçak yardımıyla o kısmı kesebilirsiniz. Şu şekilde tüm yaprakları biraz lahana gibi keserek sarmanız gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi çok hassas. İç koyup saralım. Tamamını da bitirdikten sonra şu şekilde tencereye dizdik. Tencerenin üzerine bir kapak ya da dolma taşları bilirsiniz. O şekilde bir şey kullanabilirsiniz. Üzerine üç çorba kaşığı e, sumak, üzerine de sıcak su hazırlayalım. Sumak şu şekilde rengini vermesi gerekiyor. Tane sumak kullanırsanız çok daha lezzetli olacaktır. Ekşi bir tat verdiği için limon kullanmanıza gerek yok. Ve immün sistemi güçlendirdiği için sumak çok da lezzetli, aynı zamanda da pazının dağılmamasını sağlayacak. Bu yüzden sumak bu aşamada çok önemli. Üzerine salçasını ve suyunu ekleyip pişmeye bırakalım. Yaklaşık yarım saat sonra sarmamız servise hazır. Gördüğünüz gibi çok lezzetli bir sarma. İçinde çok hafif pişirdiğimiz için çabuk da pişiyor. Ve gerçekten çok